Karadelik nedir? Karadelik, uzay zamanın öyle yoğun bir şekilde büküldüğü bir bölgedir ki, ışık bile oradan kaçamaz. Bu yüzden kara görünür. Kütle o kadar küçücük bir hacme sıkışır ki, oluşan çekim kuvveti sonsuz denecek kadar büyüktür. Nasıl oluşurlar? bir. Yıldız çöküşü. Güneş'ten en az yirmi kat büyük yıldızlar, yakıtlarını bitirip süpernova patlamasıyla çöktüğünde geriye karadelik kalır. iki. Çarpışma. İki nötron yıldızı birleştiğinde de karadelik doğabilir. üç. İlksel karadelikler. Teorik. Evrenin ilk anlarında büyük yoğunluk dalgalanmalarından çok küçük karadelikler oluşmuş olabilir. Temel özellikleri. Olay ufku. Kaçışın imkansız olduğu sınır. Bu çizgiyi geçen hiçbir şey geri dönemez. Tekillik. Merkezde tüm kütlenin toplandığı, fizik yasalarının çöktüğü nokta. Zamanın yavaşlaması. Karadeliğe yaklaştıkça zaman, dışarıdaki gözlemciye göre yavaşlar. Çeşitleri. Yıldız kütleli karadelikler, birkaç güneş kütlesi büyüklüğünde. Süper kütleli karadelikler, galaksilerin merkezinde bulunur, milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesine sahip. Bizim galaksimizin merkezinde de Sagittarius A adlı bir dev karadelik bulunmaktadır.